Zamanında başına silah dayayan adamın hayatını kurtarabileceği aklına gelir miydi hiç?
Ah, beni kurtarmakla sadece Cezayir'i değil, kayıkçıyı da karşına aldın. Farkındasındır umarım.
İşte bu yüzden cancağızım kayıkçının kim olduğunu itiraf etme vakti geldi. Düşmanın kim olduğunu bilmezsem seni kimden koruyabileceğimi de bilemem. Seni dinliyorum Bassilius. Kim bu kayıkçı?
Beni koruyabileceğinizi düşünseydim, senden önce Cezayir'e verirdim bu sorunun cevabını. Bu saatten sonra kayıkçıyla alakalı yapabileceğiniz tek bir şey var. Adını duyduğunuz yerde kaçıp saklanmak. Tıpkı benim gibi.
Kim ulan bu herif? Neci?
Joaquin Guzman Loera. Bilir misin bu ismi?
El Chapo.
Salvatore Riina. Charles Luciano. Al Capone. Pablo Escobar. Bütün bu isimleri düşün Tatavlalı. Düşün ki hepsi bir amaç uğruna bir araya geliyorlar ve amaçları seni öldürmek. İşte tam olarak böyle bir aileyle karşı karşıyayım. Bu işe bulaşmak istemezsin, inan bana. Kendine bir iyilik yap ve bana bir kaçış planı hazırla. Hayatta kalmaya değil, seni hayatta tutmaya çalışıyorum. Güven bana.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.